Ve Türkiye için önemli bir buluş. Türkiye Atom Kurumu'nun proton hızlandırıcı tesisi hizmete girdi. Ar-Ge çalışmalarının yapılacağı tesiste ayrıca başta kalp ve kanser olmak üzere birçok hastalığın teşhisinde kullanılan izotoplar da üretilecek.
Türkiye'nin CERN'ü başkent Ankara'da açıldı. TOKİ tarafından inşa edilen Türkiye Atom Enerjisi Kurumu Proton Hızlandırıcı Tesisi'nin açılışını Başbakan Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Ankara'nın Saray ilçesinde kurulan tesis, taban alanı 3110 metrekare olmak üzere iki katlı, kısmi bodrumlu ve yüksek güvenlikli olarak inşa edildi.
Tesis Türkiye'de bir ilk ve burada İsviçre'de bulunan Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nde yapılan bilimsel çalışmaların benzeri yapılacak.
Proton hızlandırıcı tesisi, kısa yarı ömürlü radyoizotop üretiminin yapılması ve elde edilen ürünün sağlık sektöründe kullanılması amacıyla inşa edildi.
Şu anda tesisin en önemli cihazının bulunduğu ünitedeyiz. Gördüğünüz gibi proton hızlandırıcısı olarak isimlendiriliyor bu cihaz. Tabi tesisin açılması sağlık alanında da önemli bir adım. Öyle ki başta kalp ve kanser hastalıkları olmak üzere birçok hastalığın teşhisinde kullanılan izotoplar artık burada, başkent Ankara'da üretilecek.
Nükleer tıpta tanı maksadıyla kullanılmakta olan radyofarmasötikleri üretmeyi hedefliyoruz.
Hızlandırıcı ünitesinde hızlandırılan proton demetleri hedef sistemlerine çarptırılarak radyoizotoplar elde edilecek.
Elde edilen radyoizotoplar hiç el değmeden yerin altından buraya, yani sıcak hücre ünitesine aktarılıyor. Burada şekerle karıştırılarak radyoaktif ilaçlar üretiliyor.
Ve son olarak üretilen ürün steril sıcak hücreler kullanılarak şişelenecek. Bunların içinden alınan numuneler de kalite kontrol ünitesinde incelenecek. Bodrum katsa sıvı ve katı atıkların depolanmasına imkan sağlayacak tankların yer aldığı bölüm olarak tasarlandı. Tesis alanında proton hızlandırıcı binası dışında trafo ve ısı merkezi de yer alıyor.